Hop, yeryüzüne bir melek tanesi düştü ya. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine inanılmaz keyif verici bir içerikle neredeyim? Tam olarak buradayım. <coughs> Tükürüğümde boğulmazsam evet buradayım. Evet, bugün ne yapıyoruz? İnanılmaz komik, inanılmaz keyif verici videolar izleyip gülmemeye çalışıyoruz. Bakın öyle gülen suratlarımız gülmeyecek. Olay bu. Okey? O zaman bu keyifli videoya başlamadan önce benim bebitolarım ne yapıyor? Like atıyor, yorum atıyor ve kanala abone oluyor. Bunlar kesinlikle unutulmuyor. Her şey tamamsa videoya başlıyoruz. Evet, iyi geceler diliyor arkadaşına. Yatağına giriyor. <laughs> Abi gülerim ona ama niye gülmeyeyim ya? Güldüm işte, güldüm. Allah günah mı yazdı? Ah göpeğin köpeği, göpeğinkini görmedik ya. Aşkımınkini. Bak anası kandırıyor bak orada. Böceği şey yaptı. Bak kıyamam bak. Bak kıyamam. Al işte. Çocuğa zorla böcek fobisi oluşturttum bak. Bak bir kedi bak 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 bak. Ah seni yerim ben seni. Korkudan altına sıçtı altına. Evet no. Ay ay o ne be? Kız fare de değil o. Evet ördek çok tehlikeli. Bak kıyamam. <laughs> Abi buna gülünür yani. Nasıl gülmeyeyim ona? Oh yapıştır. Bunlara gülmem ama. Çok gülünecek şey yok. Ama o ördek iyiydi. İyi, zorlanmıyoruz bak şu an gülmüyorum. Evet ne oldu? Ne oluyor bu çocuğa? Sırtını vurdu. Seni Allah kahretmesin. Aha sıçtı buzdolabının ağzına. Aa!
Se você me ama, dá um beijinho.
Ergene bak sen.
Se você... Assim não, Petrúquia.
Aha.
Se você me ama, dá um abraço. Se você me ama...
Ya seni yiyeceğim bak. Seni yiyeceğim. Aldı dudağı parçaladı bak bak. Kız kurban olsunlar bak. İki tane iki tane alıyor orada. Hadi gelin alın, hepiniz gelin alın. Burada neye gülmem gerekiyor? Ha. Ya bak birisi ağzına aldı öyle gidiyor. Allah'ım ya Rabbi sizi yiyeceğim ben ya. Bak biri yerken hala almaya devam ediyor bak. Aa bak çakala bak seni yerim. Bak bak bak. Tiplere bak.
Babe, no.
Şivava.
Chihuahua.
Ya yazık size, yazık size. <laughs> Yazık size. Yine uyanışlarının bir stili var yani. Evet, kedi ya da köpek çıkacak oradan.
<laughs> Öyle bir miyavladı ki. Yani git lan şuradan. Yiyoruz burada. Aa. Çocuğun götünden mi geliyor o ses? Kız o çocuk sıçmadı, ötürdü. Ya senin o tipini yerim. Aşkım. Obez bak bir de bana hareket de edemiyor. Yemiş yemiş sıçmamış. Ya.
No, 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 no.
Aa. <laughs>
Bella, stop.
Ya. Aşkım.
Hey, yo, Levi, you want a game?
Kız zor zor tutuyor. Gülüyorum yani. Nasıl gülmeyeyim ya? Gülüyorum. Gülen yüzümü soldurayım mı şimdi? Dayı dayı bak çok tehlikeli hareketler. Uğraşma. Arkadaki teyzeye olan olacak gibi geliyor bana ama. Ya da uydu senin bir tarafına düşecek. Ya da o köpekler sana saldıracak artık. Hareketlere bak bak. Bu videoda birine bir şey olacak. Ama olmadı. Ben olacak diye bekledim. Olsaydı gülerdim. Bak hiç gülmedim şu anda. Oh, sana yerim senin. Ya bak bana, aşçıma bak be. Ya bak. Ben bu filtreyi denedim Cedric'te, olmadı.
Yes.
Olmadı yani.
There you go.
Ne, böcek mi var orada?
Ease into it.
Böcek mi var? Kız böcek dört yüz dört gibi yapışmış matkabın ucuna da gitmiyor bak bak. Aa! Cenab-ı Rabbil Alemin. Kız bir durdurun da bakayım bir böcek böyle olmuş. Böcek mi o harbiden?
Oh my god, it's still on there.
Böceğin var ya, ahı gitti vahı kaldı. O aşkım benim, afiyet olsun. Hadi bir tane. Ya! Seni yerim. Aşkım. Kız nasıl gülmem bunların sevimliliklerine ya. Bak. Allah'ım.
Be gentle like this. Like gentle.
Ağzından mı bir? Ha.
Gentle. That's not gentle. Gentle.
Seni yerim ya. Aa, telefonu gitmiş suya ağlayayım. Çok şükür şu yabancılarda suya telefonu düşüp de ağlayanını gördük. Ha, olmamış bir şey mi? Anlamadım. A ha, çocuk ağlayan da çocukmuş zaten. Çocuk ağlar zaten.
Ah kıyamam, bir anda kalkacak şimdi, fırlatacak onu. Kız Spidey al işte, örümcek adam olmuşsun aşkım. Al. Senin o yoldaşın aşkım o senin. Yaklaş. Hadi Spidey. Aşkım benim.
Hey.
Ya seni yerim. Ağlıyor bir de ağlıyor. Cadılar Bayramı'nı rezil ettiniz ona. Bunu görmedim. Korkuttular mı adamı? Hiç sevmiyorum öyle şakaları. Bir anda böyle korkutuyorlar ya. Bir gün... Of! Çocuk suratına ayak yedi be. Ay kıyamam, suratı parçalandı. Çocuk suratına ayak yedi ya. Ya senin o tipini yerim. <laughs> Aşkım benim ya. Hii, canavar lan bu, tek kişilik dev kadro. Ben Cedric'in gözünü yiyeyim, götünü yiyeyim, her tarafını yiyeyim oğlumun. Ya siz Allah kahretmesin, ne yapıyorsunuz siz? Abi bildiğin ekip kurmuşlar ya. yüz kişi var orada. Da gülmedik öyle yani. Hıh dedik. Neyine güleyim? Aşkım sen mukufçu. Ya bir de intihar ediyor oradan sen. Nereye gidiyorsun sen ya?
Девушка, ну ты чё, а?
Aşk kuşu. Ha?
Так испугала меня. Ну-ка давай залезай домой, блин, все. Больше не будем окна открыто держать.
Sen nereye? Bir de aşağı atladığı yere. Deli yüreğim benim ya. Ağza bak ağza. Ya. Ya sizi yerim.
My dog has eyebrows.
Allah'ım kaş çizmişler şunun tipine. Ya hastayım size, hastayım ya. Bak. Bak kalkamıyor bak. Ya. Bak. Senin tipin. Senin o temas bağımlılığını parçalarım senin. Bak geliyor. İşte geliyor. Gelmiyor, bir düşünüyor. Bir etrafı süzüyor. Bakınıyor. Özel harekat. İşte gel. Bir bakınıyor yine. Evet. İşte geldi. Evet, oradakilerin bütün toz düşecek ya. Löp diye de alacaksın şimdi. İçeri. Hii, ay çok kötü düştü. Bak hala gülüyor arkadaşı. Sen dost değilsin. Sen friend değilsin sen. Bak hala gülüyor. Bak bak izleyişe bak bak. Evet, pasta dağılacak. Bir, bir şeyde sahnede pasta gösteriliyorsa o pasta dağılır arkadaş.
Biliyorum. Ben bu yaşa kadar boşa yaşamadım. Ya seni yerim. Evet. Çocukcağız. Bak kuş orada sıkışmış. Çocuk da kuştan. Hii, üf, çok kötü vurdu. Çok kötü yapıştırdı. Allah sizi kahretmesin. <laughs> Ya yine bu çift değil mi o? Allah'ım ya. Bence biliyor. Kadının da haberi var. Bence. Bilmiyorum. Ama şey yapıyorlar yani bayağı.
Ustavi. Sara
<coughs> İnandırıcı oluyor yani. Hele bak bak bak.
Ne
Ben korkarım kaykaydan, köpeğin hiç umurunda bile değil. Bana yıllardır sanki Beşiktaş sahilinde kaykay yapıyormuş. Öylesine bir havası var. Baksana havalara.
Dızi.
Tutuyor da oradan oraya da götürüyor kaykayını bak yine.
Karaj, dobre, tiho.
Ah, seni yerim seni. Ha bizim Cedric'in hiç böyle yeti. Ben koysam Cedric'i onun üzerine. Cedric kalkar gider ki. Bırakır onu orada kaykay. Hiç gözünde değil öyle şeyler. Bu sesle miydi bu? <laughs> Tamam güzel. Tamam burada bitti gülmem mesela bak. Al güldük. Başta güzeldi. Tamam yeto. Yeto ya yeto be. Başta güldük acı, yalan değil. Evet. Taş taşı attı. Ha biliyorum, bu videoyu izlemiştim. Onun üzerine düşüyor taş falan. Komikti. İlk izlediğimde videoyu güldüm. Bu arada. Gülmüştüm, yalan yok yani. Ya sizin bak tipinizi yerim ha. Sen kesin düşeceksin. Üf. Ben korkuyorum abi. Bak bir anda küçücük bir taşa bakar olay. Evet. Bowling oynayan bir girl. Bad girl. Üf. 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 Gitti onun kalçası. Gitti çana. Hiç gülmedim o videoda da. Bunu biliyorum ya. Bunu çok kişi bana gönderdi. Sedriye yap bunu falan filan diye. Ben Cansel'e benzetiyorum bu arada o köpeği. Tek benzeten de ben değilmişim bu arada. Bak gitti bütün sular. Siz oğlum kafa arabaya da yazık oldu. O arabanın içi nasıl temizlenecek o. Bak çok güzel düştün. Aa çok güzel kayıyorsun. Aa mükemmel bir kayış oldu. Çok temiz.
Ee ne vardı? Tamam. Ya teyzem senin ya. O tipini yerim senin ya. Bu yaşlı teyzelerin böyle bir anda fırlamalı videoları bayağı trend yurt dışında. Evet. Aşkım benim. Ya kurban olayım, şu kadarcık kalbi var lan onun. Ya.
Mommy, can you video record me hitting it?
Turuncunun saçları peki? Aha abi de aile boyu turuncu bunu. Ay kıyamam sana. Ama birinizden birinizin başına geleceği belliydi yani o. Ya ne bileyim, bu videolara gülmedim hiç. O trende. Ya aşkım benim ya. Dışarıda yağmur var, aldırmıyor. Rakısını getirin çocuğun. Evet. Aşkım vurdu suratı. Bak hala devam ediyor. Ana baba olaydı ağlardı bak nasıl. <laughs> Bak o güzeldi. O hoşuma gitti. Yalan değil. Ne oldu aşkım sen? Senin o bakışını. Bak.
Seriously, this cat's a little
Allah!
Nice chicken. Nice chicken.
Ya aşkım benim. Götünü dürttü ya. Evet, telefon yere düşüyor. Ay helal olsun ya. Yiğidim ya. O az önceki bebeği de bu çocuğa benzettiler. O çocuğun o bakışı bayağı trend yurt dışında. Çok enteresan. Bu abimiz de. Bayağı komik geliyordu insanlara. Bana maalesef hiç gelemiyor.
中国，现在我要冰淇淋，我喜欢冰淇淋。
Aşkım benim ya. Ne yapıyorsun sen? Doblocu gibi oturmuş orada. Yatıyor bana. Bir de şey gerim gerim geriliyor. Evet, sınıftalar. Ha, suratını bir anda ciddi yaptı böyle. Ne var bunda? Ben de yapıyorum. Evet. Al aşkım, başaracaksın. İnanıyorum sana bir tanem benim. Hadi. Ay işte yıkılan hayalleri. Kırdı bak. Ah kıyamam sana. Evet. Ben bebekle ilgili bir şey olacak zannettim. Onun için başta bir kıyamam sana dedim bebeğe. Üzüldüm de. Hiçbir şey olmadı. O videoyu da anlamadım az öncekini.
Aşkım benim ya. Seni yerim ya. İkinizi de parçalarım. Evet, hoş geldin canım. Selam. Sıçtı adamın ağzına. Vuracak kesin. Evet. Gömçürecek duvara. Hadi. Arkaya bakarken löp. Belliydi ama. Çok arkadaydı kafası. Sürekli gözü arkada, sürekli gözü arkada. Bir önüne bak arkadaş. Bak tipine şunun. Bak şunun tipine, duruşuna. Seni yerim bak. Bak surata bak surata. Senin belanı, ben buradan bir çıkayım ondan sonra sıçacağım ağzına. Senin der gibi bakıyor bak. Bak. Evet. Allah.
By um oh my god, flying boy.
Aha git.
Whoa. Oh shit, what?
Oha. Bir şey olmadı. Bak öldürmeyen Allah öldürmüyor. Hiçbir şey olmadı. Ne oldu o? Neyini aldı da bak görmedik onu. Aha telefonu gitti. Hii, telefonu gitti. Aa. Gitti telefonu. Bu kedi içti herhalde, anlamadım ben. Kafası çok bozuk. Of. Ha, boyalı moyalı bir şeymiş. Ben bir tarafı acıdı zannettim de ona off dedim. Yok öyle bir şey yokmuş. Evet, yumurta kim kıracak bakalım. Ha, kızın suratını da kırdı. Ben vallahi ben de yapıştırdım ha. Evet. Bu abimi de çok izliyordum önceden. Ne yalan söyleyeyim. Çok da zor yani çektiği videolar. Şimdi artık izlemiyorum ama. Ama güzel bir konsept yani.
No one messes with Santa.
Evet. Güldürdü mü? Hayır. Vallahi gülmedik bak şu an. Bak bir tebessüm bile oluşmadı suratında. Maalesef üzgünüm. Benim de kalbim acıyor şu an gidiyorum diye. Ama tek tesellim yine geleceğim. Bunu unutmayın. Ama umuyorum ki videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.